Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, Risale-i Nur'dan Aile Hayatı serisine yirmi sekizinci dersimizde devam ediyoruz. Bu ders metodunda Risale-i Nur'dan abi ve kardeşlerimizin topladığı ayrı ayrı bürhanları cem ederek mükemmel bir izah ve bir haşiye ve bir şerh olabilir ifadesine binaen birlikte okuyoruz. Bu seferki alt başlığımız, eğer teklif olmasaydı ruhlardaki o tohumlar neşv-ü nema bulamazdı. Bu da uzun olduğu için biraz inşallah iki kısımda inceleyeceğiz. Bu eğer teklif olmasaydının birinci kısmı. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer teklif olmasaydı ruhlardaki o tohumlar neşv-ü nema bulamazdı. Bunun aile hayatına bakan vecihlerini Risale-i Nur'dan birlikte anlamaya çalışalım. Evet, nev-i beşerin ahvaline dikkatle bakılırsa görülür ki, ruhun manen terakkisini, vicdanın tekamülünü, akıl ve fikrin inkişaf ve terakkisini telkih eden, yani aşılayan şeriatlardır. Vücut veren tekliftir, hayat veren peygamberlerin gönderilmesidir, ilham eden dinlerdir. Evet, insanlığın hallerine bakıyoruz asırlarca. Ruhlarımızın ilerlemesi, terakkisi manen, vicdanımızın tekamülü, mükelle-, mükemmelleşmesi, akıl ve fikrimizin inkişaf etmesi, terakkisi, ilerlemesi, telkih eden yani aşılayan şeriatlardır. Cenab-ı Hak şeriatlar gönderiyor, kanunlar. Bizim de şeriatımız Kur'an-ı Kerim ve sünnetle açıklanmış. Vücut veren tekliftir, hayat veren peygamberlerin gönderilmesidir, ilham eden dinlerdir. Evet, dinlerle, peygamberlerle Cenab-ı Hak bu şeriatları bize öğretiyor. Hem o bürhan-ı hak ve siracı hakikat öyle bir din ve şeriat göstermiştir ki, iki cihanın saadetini temin edecek desatiri camidir. Ve cami olmakla beraber kainatın hakaikini ve vezaifini ve Halik-i kainatın esmasını ve sıfatını kemali hakkaniyetle beyan etmiştir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'le Cenab-ı Hak bu dini tamamlamış, Peygamberimize nasip etmiş. Öyle bir din ve şeriat göstermiş ki bize iki cihanın hem dünya hem ahiret saadetini temin edecek düsturları, esasları, kuralları cami içeren bir şeriat, bir kanun. Ve cami olmakla beraber kainatın hakaikini ve vezaifini ve Halik-i kainatın esmasını ve sıfatını kemal-i hakkaniyetle beyan etmiştir. Kainatta hakikatlar var. Bunları nasıl anlayacağız? Cenab-ı Hakk'ın bize bildirmesiyle, peygamberlerle, Kur'an-ı Kerim'le, hak din olan dinlerle, değil mi? Ve vazifelerine, bu kainatta olan eşyanın vazifelerine ve Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını, değil mi, bize kemal-i hakkaniyetle beyan etmiştir. İşte o İslamiyet ve şeriat öyle bir tarzda muhit ve mükemmeldir ve öyle bir surette kainatı kendiyle beraber tarif eder ki, onun mahiyetine dikkat eden elbette anlar ki o din bu güzel kainatı yapan zatın o kainatı kendiyle beraber tarif edecek bir beyannamesidir ve bir tarifesidir. Nasıl ki bir sarayın ustası o saraya münasip bir tarife yapar. Kendini vasıflarıyla göstermek için bir tarife kaleme alır. Öyle de din ve şeriat-ı Muhammediye'de aleyhissalatu vesselam öyle bir ihata, bir ulviyet, bir hakkaniyet görünüyor ki kainatı halk ve tedbir edenin kaleminden çıktığını gösterir. Ve o kainatı güzelce tanzim eden kim ise, şu dini güzelce tanzim eden yine odur. Evet, o nizam-ı ekmel, mükemmel düzen, elbette bu nazmı ecmeli ister. Bu güzel düzeni, değil mi? Cenab-ı Hak bu düzeni koyuyor. Kainatı yaratan, halk eden ve tedbir edenin kaleminden çıktığını gösteriyor bu kainatın. Ve bu kainatı da güzelce kim tanzim edip her şeyi nizamla yarattı ise şu dini güzelce tanzim eden yine odur. Evet, o nizam-ı ekmel elbette bu nazm-ı ecmeli ister. Sanki Cenab-ı Hakk'ın ahdi, meşiyet, hikmet, inayetin ipleriyle örülmüş nurani bir şerittir ki ezelden ebede kadar uzanmıştır.
Bu nurani şerit kainatta nizam-ı umumi şeklinde tecelli ederek silsilelerini kainatın envana dağıtır iken en acip silsilesini nev-i beşere uzatmıştır. Ve ruhu beşerde pek çok istidat ve kabiliyetlerin tohumlarını ekmiştir. Fakat o istidatların terbiyesini ve neticesini cüz-i ihtiyarinin eline vermiştir. Fakat o istidatların terbiyesini ve neticesini cüz-i ihtiyarinin eline vermiştir. O cüz-i ihtiyarinin yuları da şeriatın ve delail-i nakliyenin eline verilmiştir. Nasıl bir at o yularla çekiliyor, değil mi? Biz de o cüz-i ihtiyarimizin o ipini şeriat ve nakli delillerin eline verirsek, yani nefsimizin eline değil de şeriatın ve delail-i nakliyenin eline verirsek, o zaman her iki yani dairenin de hem dünyanın hem ahiretin saadetine vesile oluyor. Binaenaleyh Cenab-ı Hakk'ın ahdini bozmamak ve ifa etmek ancak o istidatları layık ve münasip yerlere sarf etmekle olur. Kabiliyetlerimizi nasıl bileceğiz ki layık ve münasip yerlere gidiyor? O da Cenab-ı Hakk'ın şeriatına uyarak, nakli delillere uyarak bu şekilde düzgün sarf etmiş oluyoruz. Doğru yerlere kullanmış oluyoruz. İnsan bütün hayvanlardan mümtaz ve müstesna olarak acip ve latif bir mizac ile yaratılmıştır. O mizaç yüzünden insanda çeşit çeşit meyiller, arzular meydana gelmiştir. Mesela insan en müntehap şeyleri ister, en güzel şeylere meyleder. Zinetli şeyleri arzu eder, insaniyete layık bir maişet ve bir şerefle yaşamak ister. Evet, herkes en güzeli neyse onu arzu ediyor. Ona meylediyor. Süslü olan şeyleri arzu ediyor. Evlerimizi süslüyoruz, değil mi? Arabalar süsleniyor. En güzel arabaya binmek istiyorsun. Geçiminin en güzel olmasını istiyorsun ve insaniyete layık bir şerefle yaşamak istiyorsun. Bu meyillerin iktizası üzerine yiyecek, giyecek ve sair hacetlerini istediği gibi güzelce bir şekilde tedarikinde çok sanatlara ihtiyacı vardır.
O sanatlara vukufu olmadığından ebnai cinsiyle, aynı cinsinden olan başka kişilerle teşrik-i mesai etmeye mecbur olur ki her birisi semere-i sahi ile arkadaşına mübadele suretiyle yardımda bulunsun ve bu sayede ihtiyaçlarını tesviye edebilsin. Madem ki insanda böyle arzular, meyiller var, e bu güzel hayat için, insaniyete layık şerefli bir hayat geçirmek için hacetlerini tedarik edecek. Ama herkes terzi değil ki, terzi olanlara muhtaç. Herkes güzel yemek yapamıyor belki. Restoranlardan da insanlar bazen yiyorlar. Veya başka başka sanatlar ortaya çıkmış. O sanatta mahareti olanlar başkalarının yardımına koşarak belirli bir mübadele suretiyle insan bu sayede ihtiyaçlarını tesviye edebiliyor, bir seviyeye getirebiliyor. Fakat insandaki kuvve-i şeheviye, kuvve-i gazabiye, kuvve-i akliye sani tarafından tahdid edilmediğinden, bir sınır konulmadığından ve insanın cüz'i ihtiyarisiyle terakkisini temin etmek için bu kuvvetler başıboş bırakıldığından muamelatta zulüm ve tecavüzler vuku'a gelir. Evet, bizde ne varmış? Kuvve-i şeheviye varmış, kuvve-i gazabiye ve kuvvet-i akliye. Peki Cenab-ı Hak, sanimiz olan Cenab-ı Hak bunlara sınır koymuş mu? Sınır koymamış. İnsanların da cüz-i ihtiyarisini kullanarak terakkisine temin etmek istiyor. Bir şekilde bize çok geniş bir saha. Bu kuvvetler başıboş bırakılmamış. Başıboş bırakıldığından, yani bu kuvvetler başıboş bırakıldığından serbest bir şey, muamelatta zulüm ve tecavüzler vuku'a geliyor. Bir şeylerde aşırıya gidebiliyoruz. Bu tecavüzleri önlemek için cemaat-i insaniye çalışmalarının semerelerini mübadele etmekte adalete muhtaçtır. Evet, bu üç tane kuvve, bu kuvveler başıboş bırakılmış ama muamelatta zulüm ve tecavüzler oluyormuş insanlar arasında. Peki bu tecavüzleri önlemek için cemaat-i insaniye çalışmalarının semerelerini mübadele etmekte adalete muhtaçtır. Lakin her ferdin aklı adaleti idrakten aciz olduğundan külli bir akla ihtiyaç vardır ki fertler o külli akıldan istifade etsinler. Öyle külli bir akıl da ancak kanun şeklinde olur. Öyle bir kanun ancak şeriattır. Sonra o şeriatın tesirini, icrasını, tatbikini temin edecek bir merci, bir sahip lazımdır. O merci ve o sahip de ancak peygamberdir.
Ve Sübhanallah, ehli dünya bize şeriatı ne kadar kötü gösteriyor. Üstadımız şeriatı ne güzel tarif etmiş. Biz de Cenab-ı Hakk'ın fıtratımıza koyduğu bu kuvve-i şehviye, kuvve-i gazabiye, kuvve-i akliyenin aşırıya gidilmemesi, zulüm ve tecavüzler olmaması için bizim insanlar arasında bu çalışmaların semerelerini karşılıklı olarak birbirlerimizi değiştireceğiz. Ama burada adalete ihtiyaç var. E bu adaleti de herkes anlamaktan, idrak etmekten zor, aciz oldukları için bize çok büyük külli bir akıl lazım ki bunlar intizama girsin. O fertler o külli akıldan istifade etsinler. Bu külli akıl da ancak kanun şeklinde olur diyor üstadımız. O kanun da ancak şeriattır. Peki o şeriatın sahibi kimdir? Onu da Cenab-ı Hak peygamberimize vermiş. O merci ve o sahip de ancak peygamberdir. Vicdanın anasırı erbası, dört unsurları ve ruhun dört havası olan irade, zihin, his, latife-i Rabbaniye her birinin bir gayetül gayatı var. İradenin ibadetullah'tır. Zihnin marifetullah'tır. Hissin muhabbetullah'tır. Latifenin müşahedetullah'tır. Takva denilen ibadet-i kamile dördünü tazammun eder. Neymiş bu anasırı erba? Bu dört unsur. Ruhun dört havası olan irade, zihin, his, latife-i Rabbaniye. Peki her birinin de gayetül gayatı, yani en yüksek ulaşması gereken, hedeflenen gayeleri var. İradeninki nedir? İradenin ibadetullah'tır. Zihnin marifetullah'tır. Hissin muhabbetullah'tır. Latifenin müşahedetullah'tır. Takva denilen ibadeti kamile dördünü tazammun eder. Şeriat şunları hem temniye, hem tehzip, hem bu gayetül gayata sevk eder. Eğer teklif olmasaydı ruhlardaki o tohumlar neşv-ü nema bulamazdı. Yudillu bihi kethiran ve yehdi bihi kethira. Bu cümle onların temsilatının sebebini, ille-i gayesini anlamak üzere mâzâ ile yaptıkları istifhama cevaptır. Fakat Kur'an-ı Kerim usul ittihaz ettiği icaz ve ihtisara binaen temsilatın akıbetini, yani temsilata terettüp eden dalalet ve hidayeti ille-i gaye menzilesinde göstermiştir. Evet, dalalet ve hidayet temsilata illet olamaz. Eğer illet olsa cebr olur, ancak temsilatın sebep ve ille-i gayesi cumhur avama ikaz ve irşattır.
Sanki onlar ne için böyle oldu, ne için icaz bedihi olmadı, ne için Allah'ın kelamı olduğu zaruri olmadı, ne için bu temsilat yüzünden vehimlere meydan verildi diye birçok sualleri ortaya çıkardılar. Kur'an-ı Kerim yudillu bihi kethiran ve yehdi bihi kethira cümlesiyle o sual kümesini dağıttı şöyle ki, o temsilatı nuru iman ile tefekkür edenin nuru imanı inkişaf eder, kuvvet bulur. Küfür zulmetiyle ve tenkit hırsıyla bakanın da zulmeti ziyadeleşir ve gözü kör olur. Çünkü nazaridir, bedihi değildir. Bakış açısına göre. Yani bir bakış açısı iman nuruyla tefekkür ederek bakarsan imanın nuru inkişaf ediyor, kuvvet buluyor ama küfür zulmetiyle, karanlığıyla ve tenkit hırsıyla bakarsa da o kişinin zulmeti ziyadeleşiyor ve gözü kör oluyor. Nazaridir, bedihi değildir. Çok açık değildir. Burada bir teklif sırrı var. Evet, bu temsilat temiz ve yüksek ruhları mülevves ve alçak ruhlardan tefrik içindir, ayırmak içindir. Bu da yüksek istidatları neşv-ü nemalandırmakla pis istidatlardan temyiz içindir. Bu dahi sağlam fıtratları mücahede ile bozuk ve hasta fıtratlardan ayırmak içindir. Bunu da imtihanı beşer istilzam ediyor. İnsanın imtihan olması bunu gerektiriyor. Bunu dahi sırrı teklif iktiza etmiştir. Teklif ise saadet-i beşer içindir. Saadet ise tekemmülden sonradır. Sual, diyorsun ki teklif saadet içindir. Halbuki ekseri nasın şekavetine sebep tekliftir. Teklif olmasaydı bu kadar tefavütü şekavet de olmazdı. Bu kadar şikayetler, farklı farklı durumlar olmazdı gibisinden bir sual soruluyor. Peki cevaben üstadımız ne diyor? Cenab-ı Hak verdiği cüz-i ihtiyari ile ef'al-i ihtiyariye alemini kesbiyle teşkil etmeye insanı mükellef kıldığı gibi ruhu beşerde vediye olarak ekilen gayri mütenahi tohumları sulamak ve neşv-ü nema nemalandırmak için de neşv-ü nemalandırmak için de beşeri teklif ile mükellef kılmıştır.
Eğer teklif olmasaydı ruhlardaki o tohumlar neşv-ü nema bulamazdı. Evet, nev-i beşerin ahvaline dikkatle bakılırsa görülür ki ruhun manen terakkisini, vicdanın tekamülünü, akıl ve fikrin inkişaf ve terakkisini telkih eden, yani aşılayan şeriatlardır. Vücut veren tekliftir. Hayat veren, hayat veren peygamberlerin gönderilmesidir. İlham eden dinlerdir. Eğer bu noktalar olmasaydı insan hayvan olarak kalacaktı ve insandaki bu kadar kemalat-ı vicdaniye ve ahlak-ı hasene tamamen yok olurlardı. Fakat insanların bir kısmı arzu ve ihtiyarıyla teklifi kabul etmiştir. Bu kısım saadet-i şahsiyeyi elde ettiği gibi nev'in saadetine de sebep olmuştur. Fakat insanların bir kısmı arzu ve ihtiyarıyla teklifi kabul etmiştir. Bu kısım saadet-i şahsiyeyi elde ettiği gibi nev'in saadetine de sebep olmuştur. Ama insanların büyük bir kısmı ihtiyarı ile küfrü kabul ve tekalif-i ilahiyeyi reddetmiş, reddetmişlerse de teklifin bazı nevilerinden süzülen terbiyevi, ahlaki vesaire güzel şeyleri aldıklarından teklifin o nevilerini zımnen gizli olarak ve ızdıraren kabul etmiş bulunurlar. İşte bu itibarla kafirin her sıfatı ve her hali kafir değildir. Sual, insanlardan büyük bir kısmının şekaveti meydanda iken, yalnız küçük bir kısmın saadeti nasıl nev'in saadetine sebep olur ki, şeriat rahmettir diyorsunuz. Şeriat nasıl rahmet oluyor bu durumda? Halbuki nev'in saadeti ya bütün efradın veya kısm ekserisinin saadetiyle olabilir. Cevap, altına yüz yumurta bırakılan tavuk, o yumurtadan yirmisini civciv çıkarıp seksenini ifsad etse, bu tavuk yumurta nevine hizmet etmiş olur. Çünkü bir civciv bin yumurtanın annesi olabilir. Veya yüz tane çekirdek toprağa ekilse ve su ile sulanıp bilahare yirmisi neşv-ü nema bulup hurma ağacı olsa ve sekseni çürüyüp mahvolsa, yirmi çekirdeğin sümbüllenip ağaç olmasına sebep olan su elbette çekirdek nevine hizmet etmiş olur. Veyahut bir maden ateşte eritilse, beşte biri altın, mütebakisi toprak çıksa, elbette ateş o madenin kemaline, saadetine sebep olur.
Binaenaleyh teklif de insanların beşte birini kurtarsa, o beşte birin saadet-i neviyeye sebep ve amil olduğuna katiyetle hükmedilebilir. Mahaza yüksek hissiyat ile güzel ahlakın neşv-ü neması ancak mücahede ve içtihatla olur. Evet, sağ el daima çalıştığı için sol elden daha kuvvetlidir. Ve bir hükümet mücahede ettikçe cesareti artar, terk ettiği zaman cesareti azalır ve bin netice cesaret de hükümet de söner, mahvolur. Ve keza her şeyin ve her işin tekamülü zıtlarının mukabele ve rekabet etmeleriyle olur. Ve keza her şeyin ve her işin tekamülü, mükemmelleşmesi zıtların mukabele ve rekabeti rekabet etmeleriyle olur. Evet, şu son kısmı bir daha teklif ed- e, tekrar edelim. Evet, insanlara teklif sunuluyor ama bu insanların büyük bir kısmı belki bu teklifin düzgün değerlendiremiyorlar. Çok az bir kısmı bu teklife uyumlu davranıyor. Peki üstadımız da diyor ki, binaenaleyh teklif de insanların beşte birisini kurtarsa, o beşte birin saadet-i neviye sebep ve amil olduğuna katiyetle hükmedilir. Mahaza, yüksek hissiyat ile güzel ahlakın neşv-ü neması ancak mücahede ve içtihatla olur. Evet, sağ el daima çalıştığı için sol elden daha kuvvetlidir. Ve bir hükümet mücahede ettikçe cesareti artar, terk ettiği zaman cesareti azalır ve bin netice cesaret de hükümet de söner, mahvolur. Ve keza her şeyin ve her işin tekamülü zıtlarının mukabele ve rekabet etmeleriyle olur. Burada kalabiliriz inşallah. Bir sonraki yerde ikinci kısmını okuyabiliriz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.